Merhaba, ben Sakarya Üniversitesi'nden Betül. Çikolatalı pastayı mı daha çok seversiniz yoksa çilekli pastayı mı seversiniz?
O kadar seviniyorum ki ya, bu kadar iyi niyetli böyle temiz insanların bu kadar çok olmasına. Şu güzelliğe bak ya. Ya insan milyonlarca sene yaşasa doymaz yani. Şu yüzündeki insancılığa, güzelliğe, efendiliğe bak. Ve ne yaparsa yapsın bozamadılar bu mübarek milleti. Bak Darwinist eğitim yaptılar. Bağnazlıkla girdiler. FETÖ'yle girdiler. IŞİD'le girdiler. Komünistlikle girdiler. Hiç etki etmedi maşallah. Allah'ın özel koruması. Ne kadar nurlu efendi bir insan. Müslüman işte böyle olur Müslüman. Adam sakalı göbeğine kadar, akşama kadar fitne peşinde. Müslüman böyle olur. Benim canımın içini ben bir daha göreyim.
Merhaba, ben Sakarya Üniversitesi'nden Betül. Çikolatalı pastayı mı daha çok seversiniz yoksa çilekli pastayı mı seversiniz?
Betül öyle zor bir soru ki güzeller güzelim. Çikolata ayrı bir güzel ama çilek de hem besleyici hem kokusu falan da çok güzel. Ama illaki tabii çikolata onun o acımasız rengi. Pastanede bile yani hakikaten ben kralım diyor yani bağırıyor. Öbür pastalar gariban duruyor. Hakikaten ikinci dereceden duruyor yani. O çikolata parçalarına falan böyle taç gibi süslenmiş bir pastanın hiçbir açıklaması yok. Net konuşayım, çikolatalı. Allah seni cennette bana arkadaş etsin, kardeş etsin. Seni çok çok sevdim, çok temiz, güzel insansın. Sana doyum olmaz. Allah sana hiç acı yaşatmasın. Kendi korkusunun dışında sana korku yaşatmasın ki Allah korkusu zaten sevgi korkusudur. Sevgi için olan korkudur. O bilinen korkular gibi değil. Benim canıma Allah her türlü hayrı, iyiliği, güzelliği versin. Cennette sonsuza kadar onunla sohbet etmeyi, beraber birlikte cennet bahçelerinde gezmeyi Allah nasip etsin. İnşallah.